Bugünkü videoda hepinize oyun oynayarak nasıl para kazanıldığını göstereceğim. Ben ödememi aldım. Koyarım videoda. Şimdi bakın ben öncelikle şunu söyleyeyim. Ben videoya girmeden önce düşünmüyorum. Yani nasıl düşünmüyorum? Videoda ne desem diye düşünmüyorum. Veya videonun pratiğini yapmıyorum. Yani ne gelirse onu söylüyorum. Yani direkt videoyu açıyorum, başlıyorum. O yüzden şu an videolarımın hepsi doğru. Şu ana kadar ödeme aldığım sistemleri gösteriyorum ben. Yani 3 sistem gösterdim. Üçünden de kesinlikle ben kendim ödememi aldım. Hepsinde de ödeme kanıtım var zaten. Yani ilk attığım videoda şu Happy Job diye sitede artık alt limit 10 TL oldu. 1 TL'de 10 TL'ye çıktı. Şimdi İngilizce yani dolar kazandırıyor. Türkiye'de Türkçe olup dolar kazandırmaz. İngilizce o yüzden. Buradan bonus kod var. Bu bonus kodu açıklama kısmına koyarım. Açıklama kısmına basınca belirli bir miktarda size para veriyor. Her 100 puan 1 sent değerinde, çok kolay kasılıyor. Bu kadar gözünüz zor olmasın. Şuradan basınca da 0.20 santim olduğu gözüküyor zaten. Sonra inelim. Bonus kodu aşağı açıklama kısmında vereceğim. Oraya girip rahatlıkla 400 puan, 500 puan, 550 puan mı ne? O civarlarda kasılıyor. Ben bonus kodu koyarım. Referansla kasılıyor. Referans linkinizi kopyalıyorsunuz buradan. Copy et yazdı zaten, gördünüz. Oradan gönderiyorsunuz. Burada kaç tane referansınız olduğu gözüküyor. Referansla para kasabilirsiniz. Sonra günlük girişler var burada. 24 saatte bir gire gire kasabilirsiniz. <clears throat> Aşağı inince uygulama indirince size bir veriyor coins, yani 100 puan mı 50 puan mı ne veriyor. Twitter'dan takip edince 50 puan veriyor. Aşağı iniyorsunuz. Burada bir yer var. Ben sabah yaptım, o yüzden gözükmüyor. 20, 5, 10, 20, 40, 60 diye çıkıyor. Ben yaptığımdan burada saatim var. 15 saat 26 dakika sonra ben tekrar yapabileceğim. Oraya basınca size coins veriyor. Ben 200 coins'i yani 200 puanı orada yaptım. Aşağı iniyoruz. Burada kimler ne kadar kazandığını, toplam 24 saatte ne kadar kazandığı gözüküyor. Tam burayı gösterdim. <clears throat> Buradan leaderboard, yani yüksek puan alanlar. Geldik. Her yüksek puan alana ödül veriyorlar. Bunu söyleyeyim. <coughs> 500 dolar ödülü var. Yüksek puan alanı birinciye, ikinciye diye. Saint 300.665 points yapmış. 50.000 points yapmış şey olarak. Birinci, ikinci, üçüncü diye, sonra 4, 5, 6, 7, 8 diye kaça kadar gidiyor? Gittikçe gidiyor. 250'ye kadar gidiyor. Buradan bakabilirsiniz. 2500 var. Bu daily günlük, bu aylık. Aylık en fazla puan yapanlar gözüküyor burada. Allah helal olsun, adamlar oynuyor. Bunu bir şey diyemeyiz. Buradan yana asıl kısıma geldik. Asıl önemli olan kısım. Yenileyelim.
Burada oyunlar gözüküyor. Daha demin daha fazlaydı, azaldı. Bir daha yenileyelim. Lan gitgide azalıyor. Neyse zaten çoğaldı. Bu bölümden olmadıysa şeyden yaparız. Ben şu oyunu oynadım. Bundan iki tane vardı. Biri 8 dolar veriyordu. Diğeri 6 dolar. Ben 8 dolar oynadım. Level 12'ye kadar kasın, size 8 dolar verelim diyor. Ben level 12'ye kadar kastım. Kastıktan level 12 olduktan sonra 24 48 saat içinde, tam 48 saat içinde zaten burada da yazıyor. Böyle bakayım. Bu görevi aldıktan sonra yazıyor büyük ihtimalle. 48 saat içinde hesabınıza geldi. Ben şu an bingo oyununu oynuyorum. Eğlenceli oyun. Bingo oyunuyla bir tane daha oyun var. Onu oynuyorum. Coinbase'de bak mesela. Coinbase'de 17 dolar veriyor. 17 puan 17 dolar ediyor zaten. Burada kayıt olun diyor. Yeni kullanıcılara özel. Önceden şey hesabınız varsa olmaz. Yeni kullanıcılara kayıt olun. Kimliğinizi doğrulayın. Coinbase bilinir bir borsa zaten. Bitcoin borsası. Kimliğinizi doğrulayın. O şey 5 dolar atın. Sonra sizin hesabınıza 17.250 17 dolar 250 sent gelecek. Yani 20 sent gelecek. 25 sent hesabınıza. Onu da çekebilirsiniz. 5 doları da geri zaten kendi hesabınıza atabilirsiniz. Böyle şeyler var. Bu görevler var. Böyle şeyleri sadece indiriyorsunuz. Kayıt oluyorsunuz. Oyun oynamanıza da gerek yok. Mesela bak Mobil Deniz diye bir tane şey 3,5 3 dolar 100 sent veriyor. E-mail adresinizi doğrulayın falan diyor. Neyse. Sonra baktım buradaki bütün her şeyi yaptınız mı? Oraya görev mi çıkmıyor? Ki halbuki çıkar oraya görev. Çıkmıyor diye bir şey yok. Çıkar ama yaptınız mesela çıkmadı. Burada bu aşağı bölümdeki görevler var. Ayet Studios var. Oyunlar var buralarda. Bazılarında anketler var. Biraz geç açılıyor. Bakın mesela burada oyunlar var. Ben burada State of Survival oynuyorum. Şu an level 12 oldum. 48 saat 45 saat, yani 45 günde bu görevleri tamamlayın. Tek tek sırayla gidiyor ve ben level 12 oldum. 48 saat içinde mesela şuradan göstereyim. Bir dakika, şuradan göstereyim ben size. Rev 6 yapınca pendik. Buradan gözüküyor kaç saat içinde. 48 saat içinde mi hesabınıza yatacak. Neyse burada sonra bingo var. Level 50 olunca 14 gün içinde size veriyor. Ben de level 15'im. İsterseniz bu oyunların nasıl daha kolay hızlı şekilde level kasılacağını isterseniz yorumlarda belirtin. Ben size çok kolay hızlı şekilde level kasmanızı göstereceğim. Sonra bu var. Bazılarını girdim ama çok reklam var diye yapmadım. Yani çok reklam çıkabiliyor. Siz de isterseniz yapmayın reklamları. Yani bir oyun oynuyorum, ölüyorum, reklam çıkıyor. Ben de bıraktım. Burada Revu da var. Açıl.
Yani bunu ben size diyeyim, bu eğlenceli. Hem oyun oynuyorsunuz hem para kazanıyorsunuz. Yani güzel bir şey gelir olmasa da mesela ben kaç 200 TL mi ne kazandım zaten. 8 dolar kaç para ediyor? Yüzler 100 TL'yi geçiyor rahat. Hatta 130'u bile geçiyor. Ayrıyetten bir de ondan önce de 2-3 dolar çekim yaptım. 200 TL'ye yakın. Oh mis, hala da oynuyorum şahsen. Buradan görevler var işte. 3.5 coins veriyormuş Board King. O gösterdiğim. Sonra Raid Show Ranks var. Hemen basalım. Nereye atacak? Google Play atıyor. Böyle Coinbase buranın şey göreviymiş. 17 bu dolar veriyor. İşte hepsi ayrı ayrı görev arkadaşlar. Burada ayrı görev. Ya bura anket, görev değil pardon. Benim hatam. Bura anket. Böyle her 1000 coins 1 dolar. Burada da yazıyor zaten. 1000 puan 1 dolar oluyor. Buradan çekim neye çekin almak isterseniz oraya koyacaksınız. Dogecoin yoktu. Yeni gelmiş Dogecoin. Ondan önce ben Litecoin'e çekiyordum. Bitcoin'e de Ethereum'a da çekmiyordum. Orada biraz sıkıntı oluyordu. Litecoin Binance TR hesabından Litecoin'e çekimimi yapıyordum. Mesela onda da nasıl biliyor musunuz? Bakın benim, pardon, Bitcoin'e geçtim. Litecoin girelim. Benim çekim adresimi görüyor musunuz? Burada. LIAG falan. Minimum 50 coins yani 50 cent çekiliyor. Bu da çok kolay zaten çekimi. Buradan Litecoin'e geçiyorsunuz. Litecoin adresiniz için de Binance TR'ye giriyorsunuz. LTC, bakın Binance TR cüzdan kısmına LTC yazın. LTC yazdınız ya. Orada size yatırma var. Yatırmaya tıklayın. Zaten size Litecoin'in kendine özel adresi var. Adresi kopyalayın. Gelin buraya yapıştırın. Save adreslerin. Buradan çekmek istediğiniz tutarı yazın arkadaşlar. Sonra sizin zaten onaylayın. Birkaç dakika içinde hesabınıza geliyor. Yani bazen gece çekersiniz. Yani böyle aktif olmayacağı zaman çekersiniz. Bir sonraki gün ama ilk başta hemen gelir. Direkt geliyor yani. Onda bir sorun yok. Ben çekimimi yaptım çünkü. İsterseniz buradan skins falan alırsınız. Valorant falan var. Valorant oynuyorsanız. Görün burada işte. 5, 10, 10, 25, 50 dolarlık. Hangisini isterseniz yani. RP var. Oyunlar var. Amazon, Google Play, Visa, Netflix. Buradan istediğinizde PlayStation, Steam, Xbox. Bütün her şey var. Anlaşmalı yani. Bütün her şeyle. Neyse buradan chat'e girelim. En önemlisi chat yani. Burada isterseniz burada sorun. Belki Türkçe zaten Türkçe değil de İngilizce ama belki Türkçe bir Türk biri yardım eder. Türkçe konuşan biri. Burada çoğu kişi İngilizce. Hiç yazmadım da şahsen. Bakın burada ben bir free şey açmıştım. Gelmedi diye gece atmıştım ama direkt gelmesi lazım diye hesabıma yattı ama 48 saat içinde yatıyormuş. Ben de ondan sonra gördüm. Yardım ediyorlar her türlü.
Telefon dondu. <laughs> Tamam, geldi. Buradan geri gelelim para yatırma çekme önüne. Para yatırılmıyor büyük ihtimalle. Buradan kimler ne kadar kazanmış onu görebilirsiniz. Bakın 5000 puan, 3000 puan, 1000 puan, 1000 dolar. Çekim şey mi? Yatırma şey mi? Ne burada? Buradan da aynı şekilde o anlattıklarım. Buradan hesabınızdan çıkış yapabilirsiniz. Kayıt olması çok kolay. Ben aşağı hem linkimi bırakacağım hem de buradaki bonus ödülünü bırakacağım. 50 centte yani 5 50 centte yani 500 puanda çekim verebilirsiniz. Çekim ücreti almıyor. Çekerken sizden para kesmiyor. Güvenilir. Şahsen yani yatırım şey değildir. Yatırım yapmayın zaten. Yatırımsız bir şey. Siz sadece oyunu buradaki mesela şeyleri yükleyeceksiniz. Buradaki görevler güvenilir diyebiliyorum. Ama yatırım tavsiyesi değildir. İsterseniz yapın, isterseniz yapmayın. Mesela Coinbase. Yani bilindik bir borsa ama ister 5 dolara yatırın, 17 dolara alın. Ben bundan bir şey diyemem. Ve şunu da söylüyorum tekrardan. Ben videolarımı anlık direkt video kaydını başlatıyorum ve telefonun başına oturuyorum, anlatmaya başlıyorum. Yani ondan önce mesela videoyu çekip boşuna gezinip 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 sonradan ses eklemiyorum. Veya videoyu başlamadan önce 10 kez 20 kez ne desem diye düşünmüyorum. Aklıma ne gelirse onu söylüyorum videoda. Ve güzel oluyor mu kötü oluyor mu bunu ben bilemiyorum. Sizin izleyicilere bağlı. Kötü oluyorsa yorumlarda belirtin. Güzel oluyorsa da belirtin. Veya yorum yazmanıza da gerek yok. Like atın. Kötü oluyorsa dislike atın. Benim için hiç problem değil. Sadece siz buradan yararlanın. Para kazanın, ek gelir alın. Ama böyle bir şey değil. Geçiminizi buradan sağlayamazsınız. Asla sağlayamazsınız. Çünkü çok uzun sürüyor bazı görevler. Mesela bak benim girdiğim görev burada. Level 12 oldum. Level 12 3-4 günde mi ne oldum? Yani çok girmediğim halde. Level 12 oldum. Sonra bekle girelim abi bu görev. Sonra level 16 olacağım. 2 dolar verecek ayrıyetten bir de. 2.270. Sonra 9 dolar yatırın diyor. Yatırmayın, gerek yok. Sonra level 18 olacağım 16'dan sonra. 2 dolar oradan alacağım. Level 20'de de 2 dolar veriyor. Sonra level 23'te 3 dolar veriyor. Sonra 19 dolar yatırmayın. Level 25 olunca da 56 dolar veriyor. Yani çok kolay. Bu size kalmış yine, yatırım veya yatırmayın. Bu size kalmış. Coinbase'de falan o paraları da yatırabilirsiniz. Mesela bakın tekrar açayım orayı. Görüyor musunuz? 37 dolar bütün her şey. 9 dolar yatırınca 8 dolar veriyor. Yani biraz saçma. Bu saçma. Ama 19 dolar yatırırsanız 11 dolar veriyor. Bu da biraz saçma. Ama yatırıma gerek yok. Yatırmadan da kazanabilirsiniz. Ama yatırırsanız 37 dolar kazanabilirsiniz ki hiç gerek yok. 19 dolar yatırıyorsun oyuna. Kaç kazanıyorsun? 9 dolar. Ne gerek var? Saçma yani. 9 kaç? 8 dolar mı? 11 dolar mı? Boşa gidiyor yani.
Hiç gerek yok. Burada gösterdiğim gibi oyunları indirebilirsiniz. Basıyorsunuz üstüne zaten. Direkt buraya Start After yazınca Google Play atıyor. İndirin, kurulumunu yapın, girişini yapın ve bekleyin, hesabınızda yatar. Sorularınız olursa yorumlarda belirtin. Ben size hepinize yardımcı olmaya çalışacağım. Dönüşümü yapacağım. Oyun oynayarak para kazanıyorsunuz. Başka yani hiçbir zoru yok. Hani oyun oynayan biriyseniz evde boş boş takılacağınıza oturun. Telefonu açın, eğlenceli oyunlar. Kendimden biliyorum. Yani bazıları sabır istiyor ama çok eğlenceli oyunlar. Bazıları. Bazıları da biraz zor. Mesela şu kuma şey şu kazinolarda falan oluyor onlardan. Yani siz bilirsiniz. İster girin ister girmeyin. Ben aşağı kayıt linkini bırakacağım. İster benim referansla girin. İsterseniz direkt şey yazın. Free cash yazın. Pardon, daha demin bir telefon çaldı o yüzden. Buradan isterseniz benim aşağı bıraktığım referans kodumla referans olursunuz. Yani bakın burada friends and eğer yani friends dediğinizde arkadaşınız da %5 kazanacak. Siz de galiba öyle bir şey var. Yani bu size kalmış. Ben size zorla benimkinden olun demiyorum. Yani isterseniz direkt free cash yazarsınız Google'a. Çıkar veya direkt benim linkimi aşağıdaki tıklarsınız. Direkt Google'a açıyor zaten orası. Google'dan da kayıtınızı olursunuz. Uygulamayı indirirsiniz. Zaten bonus kazanırsınız. Ben aşağı bonusu kodunu da koyacağım açıklama kısmına. Unutmam yani. Bonus kodundan da girer yaparsınız. Size kalmış bir şey. Videom bu kadardı.